Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için taze fasulye yapacağım. Ee, taze fasulyemi ben bugün yağlı kağıtta yapacağım. Çok pratik bir şekilde oluyor ve lezzeti inanın çok farklı oluyor. Şimdi işlemlerime başlıyorum. Arkadaşlar şu yan tarafındaki kılçıklarını ben şu şekilde temizliyorum. Her ihtimale karşı fasulyelerimi. Fasulyelerimi bu şekilde ikiye bölüyorum. Ben fasulyelerimi daha önce yıkamıştım. İkiye, üçe nasıl isterseniz. Domateslerimi ortadan ikiye bölüyorum. Şu aralarını alıyorum. Biraz iri oldu şöyle. Bu şekilde biraz büyük kıyıyorum. Tenceremi çiziyorum arkadaşlar. Bunu çekiyor zannetmiştim ama kameramın şarjı bitmiş. İlk etap tabanına soğan yerleştirdim. Sonra domates, sonra fasulye. Bunu tekrar aynısını yaptım. Şimdi fasulyemi tekrar koyuyorum. Kalan soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımı ilave ediyorum. Tekrar domateslerimi ve üzerine sarımsaklarımı kıyıyorum.
Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Tabii bu kaşığım da kaldı. Şöyle. Bir çay bardağı da domates sos ilave ediyorum. Bir çay bardağına yakın zeytinyağı ilave ediyorum. Yarım limonun suyunu ilave ediyorum. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Bunun için bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiber. İçerisine üç yüz elli milimlik su ilave ediyorum. Şimdi üzerine ıslattığım yağlı kağıdımı koyuyorum. Kenarları hiç hava almayacak şekilde yerleştiriyorum. Bu buharınla pişiyor arkadaşlar ve çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Buraya kadar beni izlediyseniz beğeni, yorum yaparsanız çok sevinirim. Zil sesine basmayı unutmayın. Evet, bunu bu şekilde ocağıma alıyorum şimdi. Yemeğimi ocağıma aldım. Altını yüksek ateşte açıyorum. Daha sonra kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Yemeğime şöyle bir bakıyorum. Gördüğünüz gibi kontrolümü yapıyorum. Hala suyu var. Biraz daha pişireceğim. Daha sonra altını kapatacağım. Yemeğimin kapağını açıyorum. Evet, üzerindeki yağlı kağıdımı kaldırıyorum. Yemeğim pişmiş. Biraz bekleteceğim soğumasını. Üzerinden yağlı kağıdımı tamamen kaldırıyorum. Yemeğimi şöyle bir karıştırıyorum. Buharda pişmiş gibi oldu arkadaşlar. Şimdi servis tabağıma alıyorum.
Yemeğim servise hazır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.